Bakın, Türkiye'de ne yazık ki siyasete giren insanların büyük bölümü mal, mülk, mevki, güç, yani ticaret olarak, yani bundan dolayı kendine e, yollar açabilmek için kendine e, farklı farklı insanlarla e, kontağa girebilmek için, kendine daha çok yer edinebilmek için ne yazık ki giriyorlar. Ve bunun da nasıl görüyoruz? Ne yazık ki bir kısmı din üzerinden, bir kısmı milliyetçilik üzerinden, bir kısmı Atatürk üzerinden bunu kullanarak siyaset yaptığı için ve bu argümanları da kullanırken baya baya o konu üzerinde gerçekten de inandırıcı bir şekilde, çünkü bunu dedim ya, yükselmek için, güç için yaptıkları için inandırıcı bir şekilde kendilerini inandırdıkları için aslında tam olarak inanmadığı bir şeye e, sahip çıkarak halkı arkasına alabiliyorlar. Ve ama bunların çoğu zaman tipik bir özelliği vardır. O da şudur. Bunların konuşmaları aşağı yukarı hep aynıdır. Yani bakın Bahçeli'nin konuşmasına bakın. Dervişoğlu'nun konuşmasına bakın. Ee, diğer partiler, Erdoğan'a. Hep böyle ezbere bir yerden bir şey okurlar. Bir, bir şeyi ezberlemiştirler ama okuyarak sonra yani doğaçlama, doğaçlamaca e, do, e, ne bileyim kendi bilgisi birikimiyle veyahut bir an o anda e, gelişmiş olan bir şekilde konuşmazlar hiçbir zaman. Ne zaman konuşursalar, neye karşı çıkarsalar hepsi böyle planlı programlı gibidir. Sanki birileri bunların önüne bir kağıt koyuyor. Bunlar da onu okuması gerekiyor. O yüzden de dün söylediklerine bugün e, dostum diyebiliyorlar. Ya da dün düşmanlar olanlara bugün dost olabiliyorlar. Veyahut dün küfür ettiği, idam istedikleri kişilere bugün önder diyebiliyorlar. Bunu çoğu işte gördük, Bahçeli'de de gördük. Ne bileyim, en son ne yazık ki kanaatimce bunu e, Musa Dervişoğlu'nda da görebiliriz. Zaten birkaç zaman önce bu Tuncay Bakırhan'la görüştüğündeki o konuşma şekli, mimikleri, ne bileyim hiç hoşuma gitmemişti. Orada bir ara bir şeyler görmüştüm. Demiştim ya bunlarda bir şeyler var. Gerçekten de bir şeyler varmış. Çünkü önce bir adım atıp bir şey gösteriliyor. Ondan sonra yine tam tersi, yine dimdik duruluyor. İşte halkın psikolojisinden böyle oynanıyor. M H P'de de bunu gördük. Çoğu partide gördük. Ve e, dedim ya, önce tam bizim istediğimiz gibi duruluyor. Sonra bir yerde böyle bir iniliyor aşağı. Diyoruz ki ne yapıyor ya? Bu bir gün sabah bakıyorsun yine yukarıda. Yine tam istediğimiz gibi. Böyle adım adım yapılıyor bunlar. En sonunda gördük ki şimdi E, Amerika'nın meşruiyet vermek istediği, Gazze'nin işgaline tam evet diyen, Türkiye'yi tamamıyla Amerika'ya teslim eden ve Amerika'ya teslim olmuş olan bir iktidarın karşısında bütün o meclistekilerin hep beraber, bütün mecliste kim varsa, bütün bu partiler, güya muhalefet olan, iktidar olan o ittifaklar hepsi birleşti ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan burada otururken de Müsavat Dervişoğlu da burada oturdu. Niye Dervişoğlu'nu ön plana koyuyorum? Çünkü şu anda güya e, çek çıkış İYİ Parti diyorlar ya bir kısım insan. Ya biz de bilen hatta ya çok güzel konuştu, tamam güzel mitingler yapmaya başladı. Ya İYİ Parti bir şey yapıyor. Ya ama hep benim aklımda bir şey vardı. Ya ama da tamam da bunun da arkasında aynı e, Meral Akşener'in yaptığı gibi, M H P'nin yaptığı gibi, C H P'nin yaptığı gibi olabilir. Büyük ihtimalle de olacak. Çünkü güvenmiyorum. Çünkü konuşmaları bana aynı onlarınki gibi geliyor. Yani aynı sanki dedim ya, aynı fabrikadan çıkmış siyasetçiler gibi bunların hepsi aynı. Tabii ki İYİ Parti'de çok değerli insanlar var. Ama e, bunlar dün de vardı. E, Meral Akşener sayesinde başarılı olamadılar. Belki de bugün Müsavat Dervişoğlu yüzünden başarılı, başarılı olamayacaklar. Çünkü dedim ya, hepsi bir planın parçası, hepsi bir fabrikadan çıkmış olan kişiler oldukları yüzünden. Hepsi bir oyun, hepsi oynanmış olduğu yüzünden olma ihtimali çok yüksek. Ve ben diyorum ki bence buraya katılarak aslında bunu bununla bence şu an İYİ Parti'de bunu göstermiş oldu. Artık bunun orası burası yok. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Bakın en son e, Namık Kemal Zeybek olması lazım. on yedi mi yirmi yedi mi ne partinin birleştiğini ve ulus milli ulus birliği mi ne kurulduğunu falan söylüyordu. Ben burada bir daha bir şey söylemek istiyorum. Ümit Özdağ bir daha hayranlık duydum. Bakın bu ittifak konusunda falan Ümit Özdağ hep olabilir, olması da gerekiyor. Ama kimle nasıl falan olur diye bilmem dedi ya. Ben dedim niye hiç demiyor direkt ya İYİ Parti'den biz yapacağız falan. Ya adam haklı. Yoğurdu üfleyerek yiyor artık. Sinan Oğan'da ne olduğunu gördük. Şimdi kalkıp da direkt e, İYİ Parti'den Dervişoğlu'ndan böyle çok samimi açıklamalar yapsaydı şu anda yine Ümit Özdağ saldırılacaktı. Ümit Özdağ çok haklıymış. Bana öyle geliyor ki İYİ Parti'yle bir birlik de olmayacak. Ama bu ulus birlikten birleşilmesi lazım. Yusuf Halaçoğlu gibi ne bileyim. Gerçek, bakın gerçek vatansever, Türk milliyetçisi, gerçek ülkücü, gerçek dindar, muhafazakar insanımız, gerçek cumhuriyetçi insanımız artık hepimizin birleşmesi lazım. En son Zafer Partisi'ne çok fazla sayıda akademisyen, doçent, doktor, profesörler, doktorlar katılım sağlandı. Gerçek uzmanlar katılıyor. Herkes kendi alanında uzman insanlar katılıyor. Bunların hiçbirisinde derdi ticaretmiş, güç sahibi olmakmış olmadığı ortada. Çünkü bunlar artık başka çare olmadığı için bu işlere katılıyorlar. Mesela bir örnek bunun Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün oğlu. Doçent Doktor Mustafa Tahir Öztürk. Hayatta böyle işlere girmez. Siyaset de yapmaz o anlamda. Yani öyle bir şey program yaptığı programlardan YouTube'daki videolarını izlerseniz orada da görürsünüz. Böyle şeylere girmez aslında. Yani artık insanlara başka çaresi kalmadı. Başka çare olmadığı için artık siyasete giriyor değerli insanlar da. Zaten bu değerli insanlar siyasete girmediği için bugün bu durumdayız biz. Ve Ümit Özdağ da bu değerli insanlardan bir tanesi.
En çok bilgi birikime sahip adam, uzman ve adam bedelini ödemiş. Adam yirmi yıldır kitaplarında ne yazdıysa, televizyon programlarında ne söylediyse hepsi teker teker çıkmakta. Adamın uyarılarını biz yüzde birini gerçekten de esas, e, alıp da e, ciddiye alıp da uyanmış olsaydık millet olarak bugün hiçbir bu dertler, sorunlar yaşamıyor olacaktık. Ama böyle bir insana bile, tüm bu ihaneti deşifre eden bir insana, bundan on beş yirmi sene önce İsrail zaman, zamanın İsrail Dışişleri Bakanı'nı, sonradan Başbakan olan, yani Cumhurbaşkanı olan, ismini unuttum şimdi, kişiyi teke tek de canlı yayında rezil edip de kaçıran kişiden bahsediyoruz. Bu gerçek bir one minute'tir, yani uydurma one minute değildir. Gerçek diplomatik bir dille de gerçekleri ortaya koyarak rezil edip kaçmasına neden olan bir kişiden bahsediyoruz. Ta o zamanlardan yine anayasa konusuna sahip çıkan, e, Türk kimliğine sahip çıkan ve hatta ve hatta benim görüşüm ki ben bunu çokça gördüm ama hiçbir zaman da bunu ön plana çıkartmaz kendisi çünkü gösteriş yapmaz. Gerçek bir samimi dindar olan, samimi bir Kur'an mümini olan ve aynı zamanda samimi bir Türk milliyetçisi olan ama ırkçı olmayan, asla olmayan bir Ümit Özdağ var. Ve bu adama gelince bence de sahip çıkılmıyor. Çünkü şunu da söyleyeyim, Ümit Özdağ'ın konuşmalarına bakıyorum işte bu aynı fabrikadan çıkmış değil. Ümit Özdağ'ın konuşması öbürlerinin hiç alakası bile yok. Ümit Özdağ gerçekten böyle e, bir şey yapmak için gerçek anlamda bir adım attı mı bir hedefe varmak için yapıyor. Diğerleri görüyorsunuz. Hepsi adımını atarken halkı yanıma alayım. Mesela İYİ Parti'nin şu anda yaptığı mesela mitingleri niye yapıyor sizce? Bence büyük ihtimalle e, bu bizim istediğimiz birleşim sağlanamasın diye. C H P bir yerde tutuyor Cumhuriyetçileri, İYİ Parti milliyetçileri bir yerde tutuyor. Geri kalan küçük partiler var böyle din, dindar insanları bir yerde tutuyor. Yani bunların derdi işte bu Ümit Özdağ gibi gerçek mi e, bir devlet adamının, gerçek bir e, milli birliği kurabilecek bir kişinin, önder olabilecek bir kişinin arkasında bu insana toplanamasın diye bunlar da bir kısım doğruları söylüyor ama bunlara izin verdiği yere kadar konuşabiliyor bunlar. Ama elinde sonunda gerçek yüzleri ortaya çıkıyor. Mesela burada olduğu gibi. Mesela burada bu en son Beyaz Saray'dan sonra ya bu kalkıp da burada bunların karşısına geçip oturmak bunlara meşruiyet vermektir. Yani sen bunu nasıl yaparsın Dervişoğlu? C H P o, o komisyona nasıl girer? Tüm her şeye rağmen hala o komisyonda nasıl durar? Durur. Kaldı ki şu anda işte Dervişoğlu'nun yaptığı da aslında o komisyonu o da meşrulaştırmış oldu. O komisyonda olan herkesten karşı karşıya oturdu. Yani bu nasıl bir şey? Bu nasıl perhiz? Bu nasıl bir lahana turşusu ya? Türk milleti artık uyanmalı. Bak ben başka bir şey demiyorum. Türk milleti artık uyanmalı. Uyanıp da tüm gerçek vatanseverler söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyerek yok gözünün üstünde kaş varı da bırakarak artık bu çok içinde milliyetçi insanlarımızın içinde geçerli. Dindar insanlarımızın ondan sonralarıma e, tengrici olabilir, ateist olabilir, agnostik olabilir, umurunda bile değil. Cumhuriyete, Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk kimliğine, inanç özgürlüğüne sahip çıkan kim varsa, burası Türk'ün vatanıdır diyen kim varsa, özgürlükçü olan kim varsa artık burada birleşmek zorundayız. Çünkü Ümit Özdağ bakın ateistler dahi ne diyor? Ateistlerin avukatı olarak ismi çıkan e, Buhri'nin Müslüman olmasında En büyük rolün Ümit Özdağ olduğunu söylüyor ateistler. Ve bu diyorlar ki ya Ümit Özdağ yanında e, e, o anlamda ateist istemiyor gibisine getiriyor. Ama diyor e, yine de diyor bakın diyor bunların arasında en iyisi Ümit Özdağ'dır diyor. Çünkü o diyor gerçek laikliği benimsemiş, C H P'den daha laikliği benimsemiş bir parti diyor. Özgürlükçü o başa gelse diyor yine bize kimse dokunmaz yine diyor. Bize bir şey yapmaz diyor. O bize anlattım mesela, anladığım kadarıyla ben oradan çıkartımım şudur, çıkar, çıkarımım. Zaten o videoda paylaştım ben. Ee, Buhri'yi falan Ümit Özdağ bir şeye zorlamadı. Ümit Özdağ, anladığım kadarıyla Buhri Zafer Partili anladığım kadarıyla. Buhri falan bir şeyle zorlamıyor. Ama ona hakikati anlatmaya çalışıyor. Hakikati anlata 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 onu doğru yola çekmiş belli ki. Ama Ümit Özdağ kimseyi bir şeyle zorlamaz. Kimsenin e, inanç özgürlüğünü elinden almaz. Bunu da söylüyor ateist. Yani hem diyor ki onun yüzünden bu adam Müslümanlığa döndü. Çünkü önce de Müslümandı. Sonra Tengrici oldu. Sonra gene Müslümanlığa dönmüş. Ama diyor yine de diyor Ümit Özdağ diyor Müslümanlığı da diyor İslam'ı da diyor Türkçe İslam olarak yaşar diyor. Yani bu dinciler gibi olmaz diyor. Aslında demek istediği bu uydurmuş İslam yaşamaz. Gerçek Kur'an'daki İslam yaşar. Aynen öyle. O yüzden sana Ümit Özdağ gösteriş yapmıyor. Ümit Özdağ'ın yok Yahudiymiş diyenler var. Yok Ümit Özdağ Türk değilmiş diyenler var. Allah aşkına yemin ederim var ya. Adam yüzde yüz Türk. Kumuk Türk olması lazım. Siz Türk dünyasını, Türkistan'ı, Sibirya'yı Türk mü görmüyorsunuz? Siz nasıl Türksünüz? Sizin Türk anlayışınız nedir? Zaten büyük ihtimalle o insanlar ki biliyorum aslında ama neyse e, Müslüman olmayan Türk'ü Türk olarak saymıyorlar ama öyle bir şey yok. Türkiye dünyada Musevi Türk de var, Hristiyan Türk de var, Ortodoks Türk de var, Tengrici Türk de var, dinsiz Türk de var, hepsi var. Şii de, Alevi, Sünni Türk de var, yani Müslüman Türk de var. Bizim için önemli olan tek tanrıcı olması ve e, iyi bir insan olması. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Kim neye inanıyor, bana ne? Ama tabii ki biz ama insanlara işte Ümit Özdağ yaptığı gibi doğruyu da anlatırız. Doğru yola çekmeye de çalışırız ama kimseye de bir şey zorlayamazsın. Çünkü İslam dininde zorlama diye bir şey yoktur. Yani bu dincilerin tam aksine biz gerçek dindar, vatansever insanlar öyle bir şey yapmayız ve gösteriş de yapmayız. İşte Ümit Özdağ da tam bu noktada duruyor benim görüşüm. Ve bence e, arkasında geçirebilecek, birleşebilecek şu anda yegane kişi odur. Ve Zafer Partisi de bunu başarabilecek gerçekten kadrolara sahiptir ve buna inanmıyorsanız siz zaten katılın ona, kadroları daha genişlesin. Mesela Ümit Özdağ'ın mesela, mesela bence Namık Kemal Zeybek'le görüşmesinde ve Namık Kemal Zeybek'in de artık bu İYİ Parti'den diretmesinden vazgeçmesi, Dervişoğlu'nu çünkü çok destekliyordu. Vazgeçmesi lazım bence. Çünkü o da bildiği kadar Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyor. E, Ümit Özdağ da öyle çok e, zamanla söyledi bunu. Tabii şu an tam duruşu bilmiyorum ne Mansur Yavaş konusunda ama o da bunu destekliyordu. Yani Namık Kemal Zeybek artık bunları görüp o da bunları dile getirip Ümit Özdağ'ın da şu anda oy potansiyeli de ortada. Bunu e, söylemesi gerekiyor ve söyleyip Ümit Özdağ'ı desteklemesi gerekiyor açık açık ve onun da bu ulusal birliğine başına geçmesini Zafer Partisi'nden, çünkü Zafer Partisi'nin oy oranı da şu an en az yüzde altı var. En güçlü oy oranına sahip. Ama bu birlikteki on yedi ya da yirmi yedi partiyle beraber belki de yüzde onluk barajı bile rahatlıkla geçerler. O adım zaten ulaşıldığı an İYİ Parti'de de uyanışlar başlarsa oradaki Cenk Özakıncı mı olacaktı? Yanılmıyorum. Ümit Özdağ'ın öğrencisi olması, öğrencisi o zaten. O yetiştirmiş onu.
Tam ismini yanılmıyorsam Cengiz Cenk Özakıncı olması lazım. Onun gibi değerli çok sayıda insan da var İYİ Parti'de. Bunlar da artık buraya katılması lazım. Tüm vatansever C H P'deki, o dindar partilerdeki gerçek vatansever dindar insanımız, gerçek milliyetçi insanımız, M H P'deki, İYİ Parti'deki hepsi artık buraya, buna, buraya doğru gelmesi lazım. Ve buna Zafer Partisi olarak gözden bakmamaları lazım. Artık söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyerek tek kurtuluş var şu anda. Bunu hak eden parti bu parti. Bunu hak eden lider bu lider direkt arkasına dikilmemiz lazım. Hep beraber. Herkes ben davasına bırakıp biz davasına geçmesi lazım. Ve onun sonunda da C H P seçmeni, samimi Atatürkçüler de, samimi dindar e, seçmenler de, AK Parti'deki, M H P'deki, ne bileyim milliyetçi ve diğer partilerdeki insanlar da, samimi olanlar da veya Fa- e, Erbakancı samimi milli görüşçü insanımız da ve e, milliyetçi, İYİ Parti'deki milliyetçi seçmen de, tüm bunların hepsi, gerçek Atatürkçüler de hepsi bu dediğim birliğe, artık ulus birliğine, artık ne bileyim ne derseniz ismine, ittifaka destek vermek mecburiyetinde. Aksi halde gerçek anlamda şunu söyleyeyim. Bugün Gazze'nin işgaline onay verildi. Bakın yarın önce İran sonra Türkiye sıra gelecek. Ve bunun gerçekten geri dönüşü yok artık. Yüce Allah her zaman diyorum buyurduğu üzere bir toplum kendi içerisinde kendi hatalarını kabul etmedikçe, kendi hatalarından dönmedikçe Allah onlara yardım etmeyeceğini bildiriyor. Artık bu hepimiz hatamızdan dönüp bir noktada birleşmemiz lazım. Ve bunun ismi ne olursa olsun. Bu hak ettiği için şu anda. Yoksa ben yarın bu hak Zafer Partisi değil de başka bir parti olsa onu da açık ve net söylerdim. Hatta yarın Ümit Özdağ'da da tam tersini görsem onu yine söylerim. O zaman derim ki kusura bakmayın, şu anda Türkiye'de kimse yok. Son bir kişi vardı umut olarak, Ümit Özdağ vardı. O da yokmuş derim. Konuyu kapatırım. Yapacak bir şey kalmaz. Tek başımıza gideriz o zaman nereye gideceksek. Mücadelemizi tek başımıza veririz. Ya da deriz ki biz önden yürüyoruz, arkamızdan gelin. Gelmeseniz yapacak bir şey yok. Zaten bu dünya imtihan dünyası. Zaten o yüzden benim içim rahat. İmtihan dünyası olduğu için önemli olan zaten Allah'ın görmesi. Halk görmüş, görmemiş, uyanmış, uyanmamış. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Ve benim inancım da Ümit Özdağ da bu yolda ilerlediği için ben onu destekliyorum. İnşallah e, halkımız uyanır. Çünkü bu iş gerçekten çok kötü bir noktaya doğru gidiyor. Bak bundan geri dönüşü olmayan bir yere doğru gidiyoruz Allah aşkına. Ben ne Anahtar Partisi'ne, ne İYİ Partisi'ne hiçbirine artık güvenmiyorum. Hepsi insanları bir yerde tutup bu dediğim birleşimin olmasını engellemeye çalışıyor. Onun için çok güzel konuşuyorlar. Ama o çok güzel konuşmayı dün Bahçeli de yapıyordu. Ama hepsi sadece konuşuyor. O anlamda bir adım atılmıyor. Adım atılsa şu an Erdoğan'ın karşısında oturulmazdı. O DEM Parti'yle beraber orada oturulmazdı. O komisyonda halen durulmazdı. O mecliste halen oturulmazdı. Sine-i millete dönülürdü bir kere. Ama Ümit Özdağ bir şey yaptı mı tam anlamıyla gerçekten adım atıyor adam. Bir sonuca doğru, sonuca varmak için yürüyor. Ben onu görüyorum onda. Bunların hiçbiri sonuca varmak için yürümüyor. Hepsi sadece bir amaç uğruna.
Her, hepsi insanlar araç olarak, yani bu yaptıklarını bir araç olarak kullanarak insanları kandırmaya amaçlıyorlar ve insanları uyutmayı amaçlıyorlar. C H P'ler Atatürkçüleri uyutuyor. İYİ Parti'deki M H P'dekiler milliyetçileri uyutuyor. Eğer AK Partiler ve geri kalan işte e, milli görüşü gibileri de onlar da kendi dindarları uyutuyor. Tüm halk uyurken adım adım Atatürk'ün vefatından sonra ve en son en son tabii ki en üst düzeyde yirmi senedir ülke Amerika'nın ne yazık ki tek dünya devleti projesine doğru ilerliyor. Yani o Büyük Orta Doğu projesi, Büyük İsrail projesi ve daha da önemli olan tabii bunların asıl amacı olan tek dünya devleti projesine doğru adım adım gidiyoruz. Ve resmen şu anda onlara teslim olmuş durumdayız. Türkiye'de onlara resmen tam bağımlı hale getirdiler şu anda en son Beyaz Saray'da yapılan anlaşmalarla. Yani Amerika kapatma şansın kalmıyor bu saatten sonra. Ve bu saatten sonra İsrail'e karşı kapatma şansın kalmıyor. Yani yapılan her şeyi kabul etmek zorunda kalıyorsun. Sen bunlar izin verdiği sürece, izin verdiği derecede yani sen manda olacaksın yine manda. Amerikan mandası, İngiliz mandası. Hatta bu sefer şöyle oluyor. yüz sene önceki bir, bir kısım İngiliz, bir kısım Amerikan mandası olmak istiyordu ya. Atatürk çıktı ya istiklal ya ölüm dedi. İkisi de değil dedi. Biz tam bağımsız olacağız dedi. Bugün artık bu şeytan üçgeni var. İngiliz, İsrail, e, Amerika. Bu, bu Hristiyan Siyonizmi, bu emperyalizm. Artık direkt onların mandası oluyorsun. Onlar ne izin verirse o. Onlar diyecek ki tamam sen küçük bir Osmanlısın yine. Kendi padişahlığını kur. Ben ne dersem onu yapacaksın. Bitti. Zaten bunların amacı buydu, hedefi buydu. Halifeliği de getirirler. Ki Atatürk bunu da uyarmıştı bizi. Öngörüsü o kadar güçlü ki Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Allah rahmet eylesin. O kadar büyük bir insandı ki tüm öngörüleri çıktı. Bunların amacı zaten e, bir, bir kişi olsun önümüzde, bir halife olsun, İslam lideri olsun. Mesela yani isim vermeye gerek yok. Ve e, biz onu istediğimiz gibi elimizde oynatalım. Bütün İslam alemi de elimizde oynatmış olalım. Bu kadar basit. Zaten İslam'ın tek bayrakçı, bayraktarı vardı. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi. Onu da şu anda böyle bertaraf ediyorlar işte. Zaten e, laikliği, demokrasi, her şeyi bertaraf ettiler Türkiye'de. E, hukuku siyasallaştırdılar, ama, e, e, araçsallaştırdılar ister istemez. Ve biz de ne yazık ki artık lanetli vadeye doğru gidiyoruz. Buradan Profesör Doktor Yaşar Öztürk'e selam olsun tekrar. Onun üzerinden Doçent Doktor e, Mustafa Tahir Öztürk'e de selam olsun. Ne yazık ki o Leyl Vadisi'ne, lanetli vadiye doğru hızla ilerliyoruz. Ya uyanacağız, ayağa kalkacağız Türk milleti olarak, birlik olacağız, tek yumruk olacağız. Bütün her şeyi bir kenara koyarak gözün üstünde kaş var. Ama bu görüşüm benim böyle, ama benim görüşüm şöyle, en küçük böyle saçma sapan şeyleri bir kenara bırakıp da vatanla millette birleşeceğiz. Ya da gerçekten bütün karşımızdaki bu cumhuriyet düşmanlığında birleşen teröristler, P K K'lılar yani dinciler, içimizdeki e, Nasıl milliyetçi olduğu belli olmayan milliyetçiler, nasıl bunlar Cumhuriyet düşmanıyla birleşebiliyorsa, yani onlar bunu yaptı ve biz ne yaptık? Bu cumhuriyette, bu vatanda, bu kimlikte birleşemedik. O zaman bin sene sonra ne olacak biliyor musunuz? Bin sene sonra tarih şunu yazacak. Tamam, bunlar haindi, bunlar dış güçlerdi, bunlar iç, iç hainlerdi ama burada da uyanmış bir kitle vardı ki bunlar arasında çoğunluktu. Çoğunluktu. Birleşebilseler yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş olacaklardı. Ama bunlar bir türlü bir araya gelemedi. Neymiş sen agnostiksin, neymiş sen ateistsin, neymiş sen çok dindarsın, neymiş sen sünnisin, sen Alevisin, sen aten, tengricisin. Ya sen milliyetçisin ama sen ırkçısın. Ya sen milliyetçisin ama sen benim istediğim kadar milliyetçi değilsin. Böyle saçma sapan şeylerle. Hepsi bu cumhuriyete sahip çıkmak istiyor. Hepsi Atatürk'ün devrimlerine sahip çıkmak istiyor. Hepsi Türk kimliğine sahip çıkmak istiyor. Hepsi inanç özgürlüğünü e, savunuyor. Yani isteyen herkes istediği gibi inanabilir diyor. Ama hepsi de e, Türkiye'nin çoğunluğunun tabii ki Müslüman olduğunu kabul ediyor. Herkes de buna saygılı. Ve bunlar birlikte bir araya gelemiyorlar. Çünkü bunların hepsi de biri, biri tutmuş bunları elle kolundan. Herkes bir yere çekiyor bunları. İşte artık bu insanlar titreyip kendine gelmeli. O kolunu böyle silkeleyip artık yeter deyip o kişilere direkt şeyi çekip neyse demeyeyim onu. Artık dediğim noktada birleşmek mecburiyetindeyiz. Bunu yapmadığımızdan Allah belamızı verir. Ben de diyorum ki Allah belamızı verirse Allah doğruyu söyledi. Allah doğruyu yapar. Allah bizim bilmediğimizi biliyor. Demek ki zaten biz helak olmayı hak ediyoruz. E bunu da bana ırkçı diyenler var. Bir ırkçı böyle bir şey nasıl söyler çok merak ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Allah Türk milletini korusun. Görüşmek üzere.